Yine sanayi işbirliği projeleriyle özellikle raylı sistemlerin yerli ve milli üretilmesiyle ilgili projeleri takip ediyoruz. Yine Enerji Bakanlığımızla yaptığımız projeler var. İlginç bir örnek vermek istiyorum. Ee, Gençlik Spor Bakanlığımızla özellikle ithal spor malzemelerinin yerleştirilmesiyle ilgili bir sanayi işbirliği projesi yürütüyoruz. Bu kapsamda modern pentatlon sporu, lazer silah ve hedef sistemi geliştirilmesi projesini devam ediyoruz. Ee, çok ilginç sonuçlar edeceğimizi görüyoruz. Kırıkkale ile ilgili talepler geldi. Ee, şunun altını çizmek istiyorum. Özellikle şu anda uyguladığımız bölgesel teşvik sistemi e, sosyoekonomik gelişmişlik endeksine göre yapılıyor. Şehirlerin sosyoekonomik gelişmişlik endeksleri çok farklı kategorilerdeki puanlamalara göre değerlendiriliyor ve şehirler bir sıralamaya tabi tutuluyor. Buradaki sıralamaya göre, doğal kırılımlara göre de altı bölgesel teşviği illerimize uyguluyoruz. Bu sene bir yenilik başlattık. Bu bize gelen önemli bir talepti. İlçe bazlı teşvik sistemini hayata geçirdik. Burada da S E G'yi uyguluyoruz. Dolayısıyla bize çok sık böyle talepler geliyor. Bu ilimizi alabilir misiniz, şu ilimizi teşvik bölgesine alabilir misiniz diye. Bizim gerçekten burada siyasi bir karar verme şansımız yok. Sosyoekonomik gelişmişlik endeksi ne diyorsa biz teşvik sistemini ona göre yapıyoruz. Bunun tek istisnası var. Endüstri bölgeleri. Eğer bir şehirde endüstri bölgesi ilan edersek orada farklı bir teşvik modeli uygulama şansımız oluyor. Sivas'ta da Nuri Demirağ O S B'de söz verdiğimiz gibi altyapı çalışmalarını tamamladıktan sonra endüstri bölgesini ilan ettiğimizde bunu uygulayacağız. Ee, benim bana gelen başka bir e, soru yoktu. Bir şeyin tekrar altını çizeyim Sayın e, Bakanım. Kürsüde ifade ettim ama çok gürültü olduğu için duyulmamış olabilir. Bu sene Ar-Ge bütçemiz iki kat, organize sanayi bölgelerine kullandırabileceğimiz, sanayi sitelerine kullandırabileceğimiz bütçemiz beş kat arttırıldı. Dolayısıyla ben sadece Cumhur İttifakı'nın üyelerine değil, meclisimizin bütün üyelerine seslenmek istiyorum. Şehirlerinizde, bölgelerinizde O S B projeleriniz, sanayi sitesi projeleriniz varsa lütfen gelin bu arttırdığımız e, kaynağımızda oralara destek verelim, yatırımların önünü açalım. İnşallah Anadolu'da bir kalkınma hamlesini başlatalım diyorum. Tekrar her birinizi saygıyla selamlıyorum.
Buyurun Sayın Bakan. Sayın Bakan buyurun.
Siz basıyorsunuz başkanım.
Evet, gelen sorulara eğer burada arada yetiştiremezsek yazılı olarak cevap vereceğiz zaten. Bunun dışında plan bütçede sorulan soruları orada yetiştiremediklerimizi biz yazılı olarak cevap vermiştik. Soru önergelerine cevap vermek için de özel
Biraz konuşsun ya şu. Zamanı.